Merhaba çocuklar, problem çözmeye devam ediyoruz. Yandaki resimde kaç çocuk var diye soruyor bize. Hemen sayalım çocuklarımızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Saymadığımız çocuk var mı? Yok. Evet, 24 çocuk var. Sayarken çocuklar bu şekilde işaret koyarsanız hangisini sayıp saymadığınızı daha iyi tespit edebilirsiniz. Problemlerimize gelelim. Evin çatısında 16 kuş vardı diyor. Önce bu kuşlardan 8 tanesi uçtu. Sonra 4 kuş tekrar kondu diyor. Çatıda şimdi kaç kuş vardır diye soruyor. Problemi çocuklar dikkatli okuyup iyi anlamamız çok önemli. Ve problemi sırayla çözmemiz çok önemli çocuklar. İlk başta evin çatısında kaç tane kuş varmış? 16 tane kuş varmış. 16 tane kuşun 8 tanesi uçarsa kuşlar azalır mı, artar mı? Bunu tespit edeceğiz. Evet, kuşlar uçarsa kuşların sayısı azalır. Azalınca hangi işlemi yapıyorduk? Çıkarma işlemi yapıyorduk. Kaç tane azaldı? 8 tane azaldı. Ve işlemimizi yapalım. 16 aklımda. 8 tane ne yapacağım? Geriye doğru sayacağım. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. 8 kuş kalmış. Ama sonra 4 kuş tekrar geliyor. 4 kuş tekrar geldiğinde kuşların sayısı artar mı, azalır mı? Artar. Güzel. 8 kuşumuz kalmıştı değil mi? 4 tanesi artınca hangi işlemi yapmalıyız? Toplama. 4 tanesi geri geldi. 8 aklımda, 4 tane ileriye doğru sayıyorum. 9, 10, 11, 12.
Evet, çatıda şimdi 12 kuş var. Çocuklar, problemi çözerken sırayla çözmeye dikkat edelim. Ve önce artıyor mu, azalıyor mu bunu tespit edip buna göre hangi işlemi yapacağımıza karar verelim. İkinci problemimize geçiyorum. Efe'nin 11 lirası vardı. Babası 5 lira daha verdi. Efe parasının 7 lirasını harcarsa geriye kaç lirası kalır diye soruyor. Efe'nin kaç lirası var? 11 lirası var. Babası Efe'ye 5 lira daha verdi diyor. Evet, Efe'ye 5 lira daha verdiğinde babası Efe'nin parası artar mı, azalır mı? Güzel, artar. Efe'nin 11 lirası var. Arttığı için toplama işlemi kaç lira arttı? Babası ona 5 lira vermişti. 5 lira arttı. 11 aklımda, 5 tane ileriye doğru sayacağım. 12, 13, 14, 15, 16. Evet, Efe'nin 16 lirası oldu. Ama Efe parasını ne yapıyor? 7 lirasını harcıyor. 16 lirasının 7 lirasını harcarsa parası artar mı, azalır mı? Güzel, azalır. Azalınca hangi işlemi yapıyoruz? Çıkarma. Ne kadar harcamıştı? 7 lira harcadı. 16 aklımda, 7 tane geriye doğru sayıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. 9 lirası kalır. Üçüncü sorumuza geçelim. 16 sayısından önce 9 azaltalım, sonra da 7 arttıralım. Bakalım sonuç kaç olacak? Evet, sayımız kaç? 16. 16'dan önce 9 azaltalım diyor. Azaltmak için hangi işlemi yaparız? Çıkarma. 16 aklımda, 9'u çıkarıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7.
Evet, 7 kaldı. Daha sonra diyor, sonra da diyor 7 arttıralım. 7 kalmıştı. 7'yi de arttıracağız. 7 tane. Arttırmak için ne yapmamız lazım? Toplama işlemi. 7 arttırıyoruz. 7 aklımda, üzerine 7 sayıyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sayımız kaç oldu? 14 oldu. Evet çocuklar, bu videoyu izleyelim. Anlamadığınız yer olursa tekrar tekrar izleyin veya bana soru sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.